Bugün Kazakistan'da yeni bir KIA Qazaqstan otomobil üretim tesisi açıldı. Kasım-Comart Tokayev telekonferans sırasında tesisin açılışını yaptı. Kostanay Sanayi Bölgesi'nde bulunan tesis yılda yetmiş bine kadar otomobil üretme kapasitesine sahip olacak. Bazı otomobillerin Orta Asya ülkelerine ve Avrasya Ekonomik Birliği'ne ihraç edilmesi planlanıyor.
Корея Республикасы Қазақстанның Азиядағы
Kore Cumhuriyeti Kazakistan'ın Asya'daki güvenilir bir ortağıdır. İşbirliğimizi daha da derinleştirmek niyetindeyiz. Şu anda sekiz yüzden fazla Koreli şirket Kazakistan'da başarıyla faaliyet göstermektedir. Aynı zamanda otomotiv sektörünün karşılıklı yarar sağlayan işbirliğimizin temel alanlarından biri olduğunu söyleyebiliriz ve bu eşsiz tesisin açılışı bunun açık bir göstergesidir.
Толық негіз бар. Бүгін ашылып жатқан бірегей зауыт соның айқын дәлелі.
Kasım-Comart Tokayev tesisin açılışının Kazakistan makine mühendisliği sektörünün gelişiminde önemli bir adım olduğunu vurguladı. Geçtiğimiz yıl sektöre iki yüz doksan milyar tengeden fazla yatırım yapıldı. Bu iki bin yirmi üç yılına göre iki buçuk kat daha fazladır.
Осы үрдіс биыл да жалғасуда. Жыл басынан бері осы салаға
Olumlu trend devam ediyor. Bu yılın başından bu yana sektöre yüz yetmiş sekiz milyar tenge yatırım yapıldı. Yatırımcılar Kazakistan'a büyük ilgi gösteriyor. Geniş çaplı tedbirlerin uygulanması sayesinde önemli ilerlemeler kaydedildi. Ülkede geçen yıl yüz kırk beş binden fazla araç üretildi. Otomotiv üretim tesisleri Astana, Almatı, Semey, Oral, Kokşetau, Kostanay ve Saran'da faaliyet gösteriyor.
Қостанай және Саран қалаларында автокөлік өндірісіне қатысты кәсіпорындар жұмыс істеп тұр.
KIA Qazaqstan tesisinin açılması sektör genelinde teknolojik modernizasyona güçlü bir ivme kazandıracak. Şirket gelecekte diğer araç modellerini de üreterek Kazakistan'ın küresel otomotiv endüstrisinin gelişimine katkıda bulunmasını sağlayacak. Genel olarak Cumhuriyet ekonomisi çarpan etkisinden faydalanacak. Otomobil fabrikasında bulunan bin beş yüz kişilik istihdamın her biri lojistik hizmet ve altyapı alanlarında beş yıla ait ek istihdam yaratıyor. Devlet Başkanı şirketi ve Kia Corporation Başkanı'na şükranlarını sunarak Ho Sung Sung'u ikinci dereceli dostluk nişanı ile ödüllendirdi.